Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ise kadınlar için yeni bir düzenleme yaptı. Bu düzenlemeye göre gece mesaisine kalan kadınlar her ne şekilde olursa olsun yedi buçuk saatten fazla çalıştırılamayacak.
Çalışan kadının kocası da işin postalar halinde yürütüldüğünü, aynı veya ayrı bir iş yerinde çalışıyorsa kadın çalışanın isteği üzerine gece çalıştırılması, kocasının çalıştığı gece mesaisine rastlamayacak şekilde düzenlenecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın kadın çalışanların gece postalarında çalıştırılma koşulları hakkında yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. on sekiz yaşını doldurmuş kadın çalışanların gece postalarında çalıştırılmalarına ilişkin usul ve esasları düzenleyen yönetmeliğe göre kadın çalışanlar her ne şekilde olursa olsun gece postasında yedi buçuk saatten fazla çalıştırılmayacak. Gece postalarında kadın çalışan çalıştırmak isteyen işverenler, gece çalıştırılacak kadın çalışanların isim listesini iş müfettişlerince yapılan denetimlerde göstermek üzere iş yerinde saklanacak. Bu yönetmeliğin yayımından önce kadın çalışanların gece postalarına ilişkin alınan sağlık raporları sürecinde geçerli olacak.